Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim, buyur.
Hiç hoş gelmedim kardeşim vallahi. Bak çocuğu yolladık sana. Senin yaptığın ayıp yani şu anda.
Ne yapmışım kardeşim ben ya? Ne oldu? Yani niye hoş gelmedin?
Ya sen bir de ne olduğunu soruyor musun kardeşim? Bak benim çocuğu gönderdim buraya. AirPods almaya. Sen çocuğa ne yapmışsın biliyor musun? Bak. Bunları kesmişsin. Bunları koymuşsun. Vermişsin AirPods diye. Bak kablosu da burada. Demişsin ki bir de istersen kablolu kullanabilirsin. Bunu buna nasıl takacaktı bu çocuk kablolu kullanacak? Adam mı dolandırıyorsun sen kardeşim ya?
İyi de güzel abim. Sen çocuğun eline yirmi lira vermişsin. Geldi buraya Mehmet abi, Mehmet abi yirmi liraya bana AirPods ver dedi. yirmi liraya ancak <laughs> bu olur yani. Başka türlü olmaz. Bunu da buna nasıl kullanır? Yani kullanamaz. Ben kabloyu öylesine verdim. Belki boynunu dolar şöyle. Sanki kulaklık varmış gibi böyle gezer. yirmi liraya bu kadar abi. Ne bekliyorsun başka?
Kardeşim söyleseydin biz bir on lira yirmi daha gönderirdik yani. Ne bu şimdi artistliğin, şimdi bunu kesiyorsun gönderiyorsun çocuğa. Ha bunu zaten kullanamayacak. Bir de yirmi lirasını almışsın. Üstüne verirdim yirmi daha, adam bir şey alırdım yani.
Canım abim ne zaman almış bu çocuk bunu buradan? Ben hatırlıyorum ama bayağı zaman geçti. Nereden baksan altı ay geçti. altı aydır niye getirmedi bunu? Yoksa kullandı mı, ne yaptı?
Kardeşim ben altı ay mı altı ay anlamam. Bak ben ta Bağcılar'dan geliyorum buraya. Anladın mı?
E
Şimdi bunu yirmi liraya aldık. Tamam mı?
E
Şimdi benim bir de yol param var. yirmi lira da git gel yirmi lira. Sen bana bir elli lira ver, bunu da al geri. Ağza çıkmasın burada, anladın mı?
Arıza çıkarmaya gerek yok burada da alamam abi. Yani yirmi lira vermişsin çocuğa ya. yirmi liraya vermişsin, ta Bağcılar'dan buraya alışverişe geliyor. AirPods istiyor benden. AirPods ancak bu şekilde olur yirmi lira. O zaman sen bir iki yüz lira ver. Sana bunlara çakması var. Böyle farklı ürünler var. Onlardan vereyim yani. Ne yapayım kardeşim? İade miyade alamam yani. İstiyorsan da arıza çıkar. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Sen şimdi bunu iade almıyor musun?
Yok kardeşim.
Vermiyor musun şimdi sen benim paramı?
Sesini yükseltme. Bak burası dükkan. Alçak sesle konuş. İade miyade alamam vallahi. Kusura bakma. İstiyorsan dediğim gibi ver iki yüz üç yüz lira. Sana iyisini vereyim.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin abi sen? Bilmiyorum. Kimsin sen ya?
Oğlum bak sana kim olduğumu gösteririm, benim canımı sıkma ha.
Ya senin gibi böyle kaç kişi geliyor buraya biliyor musun? Sıkıyorum canını. Göster hadi, kim olduğunu göster bana. Göster ya.
Kardeşim sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Bu dükkanı yıkarım ha. Anladın mı? Beni delirtme.
Hayırdır birader ya? Sen kim oluyorsun da dükkanı yıkıyorsun ulan? Şükrü! Bak şimdi ne yapacağım sana. Şükrü getir bakayım oradan emaneti. Demek dükkanı yıkıyorsun ha?
Abi sana şey diyecektim ya, biz yıkamacı oğullarındanız. Bizim Bağcılar Meydanı'nda dükkan var yıkamacı da, ondan sordum ben sana hani beni tanımıyor musun, beni bilmiyor musun diye. Yani aslında beni herkes bilir. Bağcılar'a gel, ismimi söyle, herkes bilir abi, biz yıkamacıyız ya. Her yere böyle dükkanlara gidiyoruz, yıkamacıyız yani. Araba falan da yıkıyoruz. Abi şuralara da geçeceğim birazdan.
Ya kardeşim sen dükkanı yıkarım derken bu anlamda mı dedin ya? Vay be. Dur dur şuralara iyice şey yap. Şuralara şuralara. Başka nerelere geliyorsunuz? Ev temizliği falan var mı ya? Sadece dükkan mı yıkama var yoksa sizde?
Evet abi ya, sen yanlış anlamışsın. Yıkarım dükkanı derken yıkarım yani, anladın mı? Her yeri yıkarım. Şu an evlere servisimiz başlamadı ama senin eve geliriz abi. Sen yabancı değilsin, senin eve gelelim. Abi.
Evet kardeşim.
Peki benim elli lirayı iade edecek mi?
Kardeşim ne elli lirası ya? altı ay olmuş kulaklığı alalı. yirmi lira vermişsin hala elli lira diyorsun ya.
Yok abi, öylesine sordum ya, elli lira vermesen de olur, önemli değil. Ya zaten suç bizde, onu fark ettim. Abi çekpas nerede? Şuraları da bir çekeyim de tam bitireyim buraları ya.